Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde ses bilgisiyle ilgili kısımları bitirmiştik. Şimdi bununla ilgili sorular çözeceğiz. Bu soruları nereden çözeceğiz? Kendi yazdığımız Bilfen T Y T Türkçe Soru Bankası'ndan çözeceğiz ve çekilişler yapacağız. Çekilişte yine bu kitaplardan, kendi yazdığımız kitaplardan hediyeler göndereceğiz. Kimlere göndereceğiz bu hediyeleri? Kanalımıza abone olan arkadaşlarımıza bu hediyeleri gönderiyoruz. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuzdayız. Buna göre aşağıdakilerin hangisine yer alan sözcüklerin tümü Türkçedir demiş. Türkçe olabilmesi için bir kelimenin büyük ünlü uyumuna uyması gerekir. Büyük ünlü uyumu neydi? Kalınlık incelik uyumuydu arkadaşlar. Hemen yukarıda zaten bunun açıklamasını yapmış. Türkçe bir sözcüğün ilk hecesinde kalın ünlü varsa diğer hecelerdekiler ünlüler de kalın olmalı. İlk hecede ince ünlü varsa diğer hecelerdekiler de ince ünlü olmalı. Bu kurala büyük ünlü uyumu deriz. Diğer adıyla kalınlık incelik uyumu deriz. Hemen bakalım arkadaşlar, dikkatimizi çeken hangi kelime var? A şıkkında teknoloji kelimesi var. Teknoloji kelimesindeki E ince, i'ler noktalı, yani bunlar da ince. O'lar noktasız, onlar kalın. Bu yüzden bu kelime uymaz diyebiliriz. Hemen A şıkkını eledik. B şıkkındayız. Öğrencilerin medyaya eleştirel sorgulayıcı bir bakış açısıyla demiş. Burada medya kelimesi dikkatimizi çekti ve medya kelimesinde E ince, A kalın. Bu yüzden arkadaşlar bu kelime büyük ün uyumuna uymaz ve Türkçe değildir. Hemen C şıkkındayız. B'yi de eledik. C şıkkında dijital kelimesi dikkatimizi çekti ve dijital kelimesindeki i ince, A'lar A kalın. Bu yüzden bu kelime büyük ün uyumuna uymaz ve Türkçe değildir. Bu kelime, bu şıkkı da eledik. D şıkkında kaliteli kelimesi dikkatimizi çekti ve kaliteli kelimesindeki A kalın, E ve noktalılar da ince olduğu için bu kelime büyük ün uyumuna uymaz. Bunu da eledik. Cevabımız Edirne olması gerekiyor. Şimdi bir sonraki sorumuzdayız. Bu soruda arkadaşlar aşağıdaki sözcüklerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır denmiş. Cık eki küçültme eki tek heceli sözcüklere eklendiğinde bu ekten önce bir ünlü türer. Cık ekiyle yapılan ünlü türemelerinde sadece dört kelimede ünlü türemesi olur dedim. Bu dört kelimenin dışında ünlü türemesi olmaz demiştim. Sadece bu dört kelimede cıkla ilgili ünlü türemesi olur demiştim. Hangi kelimelerde onlar? Daracık, azıcık, biricik, gencecik. Başka yok. Peki hangi kelime o halde? Cevabımız dar acık. Dar kelimesi cık eki almış. Arada ünlü türemesi olarak D var. Arkadaşlar diğerlerinde hemen eleyelim. Küçük kelimesinde K düşmüş. Minik kelimesinde K düşmüş. Ufak kelimesinde K düşmüş.
Arkadaşlar öpücük kelimesi gerçekten hassas bir kelime. Birçok öğrenci buna düşebilir. Ünün ünlü türemesi olduğunu düşünebilir. Bu gerçekten zor bir kelime. Biz bunu şu şekilde değerlendiriyoruz. Cık eki hep isme gelmiş. Bakın cık eki isme gelmiş dar kelimesine. Cık eki minik kelimesine isme gelmiş. Cık eki ufak kelimesinde isme gelmiş. Arkadaşlar öpücük kelimesinde cık eki neye gelmiş? Fiile gelmiş. Cık eki fiile gelmez. O halde bunu şöyle düşünmek zorundayız. Bunun kökü arkadaşlar öpüş cük şeklindedir. Ve arkadaşlar buradaki şey düşmüştür. Burada ünlü türemesi yok. Ünsüz düşmesi var. Çok hassas bir kelime. Çok önemli. Evet, cevabımız neydi? Denizli'ydi. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi bu soruda diyor ki bana göre aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım yoktur demiş buna göre. Şimdiki zaman eki yor kendinden önceki geniş ünlüleri yani A E'yi daraltıp I, I, U, Ü'ye dönüştürür. Buna ne denir? Ünlü daralması denir. Peki nerede ünlü daralması yok? A'da hemen bakalım. Yaşıyor kelimesinde kökü neydi? Yaşa kelimesiydi. Yor eki aldığında bu A neye dönüşecek? I'ya dönüşecek. Bu bir daralma. Gözlerim gözünde aşk seçmiyor demiş. Seç, me, yor şeklindeydi. Yorun etkisiyle E neye dönüşecek? İ'ye dönüşecek. Daralma burada da var. Ee, burada arkadaşlar mezar eşiyor ifadesi var ve aşıyor ifadesi var. Aşmak ve eşmek ifadelerinin kökü neyle bitmiş? Şeyle bitmiş. Yani ünsüzle bitmiş. Tanımımıza göre neyle biterse daralıyordu? A ile biterse daralıyordu arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. O halde arkadaşlar buradaki A E daralıp I, I, U, Ü'ye dönüşüyordu. C'de böyle bir durum söz konusu değil. Cevap C olmalı. D'de anlıyor ifadesine baktığımız zaman anla kelimesi yor eki aldığı zaman sondaki A neye dönüşecekti? I'ya dönüşecekti. Ve arkadaşlar uçamıyorsun, kaçamıyorsun ifadesindeki mameler de şuradaki gibi. Yani daralmış mame m'ye dönüşmüş. Burada da daralmalar söz konusu diyebiliriz. Cevap C olmalı. Şimdi bir sonraki sorudayız. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ünlü değişimi vardır denmiş. Ünlü değişimi arkadaşlar ben, sen kelimeleri, zamirleri Yönelme eki aldığı zaman yaklaşma eki yani A ekini aldığı zaman ben kelimesi bana şekline, sen kelimesi de sana şekline dönüşecek. Arkadaşlar seksen beş bin kelimemiz içinde başka örneği yok. Sadece iki tane ünlü değişimi var. Neymiş? Bana ve sana. Hangi seçeneğimizde bana kelimemiz dikkatimizi çekiyor? Hemen bakalım. İşte şurada sana kelimesi var. Bana kelimesi de olabilirdi. Başka olamazdı. Sadece iki kelime, unutmuyorsun. Bana ve sana kelimesinin dışında ünlü değişimi yok. Cevabımız neymiş? Bursa olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda buna göre aşağıdakilerin hangisine yukarıdaki açıklamaya uygun bir ünlü düşmesi yoktur demiş. Burada orta hece düşmesinden bahsetmiş. İkinci hecesi dar, iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan ek aldığı zaman ikinci hecedeki dar ünlü düşüyordu. İşte buna orta hece düşmesi diyorduk. Arkadaşlar nerede var buna uygun örnekler? Hemen A'ya bakalım. Akıl kelimesinin kökü, aklıma kelimesinin kökü akıldı. Burada ı düşmesi karşımıza gelecek. Yine beş, o zaman A'yı eledik. B şıkkında arkadaşlar hemen gözümüze çarpan kelime zihin kelimesi. Zihin kelimesindeki i ünlü düşmesi olarak karşımıza gelecek ve yine B'yi de eliyoruz. C seçeneğinde arkadaşlar devriliyor kelimesinin kökü neydi? Devirmek kelimesiydi. İleki aldı. Burada i ünlü düşmesi olarak karşımıza gelecek. Yine bu seçeneği de eliyoruz. D seçeneğine hemen gözümüze çarpan kelime ömür kelimesi. Burada ünlü düşmesi karşımıza gelecek. Yine D seçeneğinde eliyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda küçük ünlü uyumunu sormuş. Küçük ünlü uyumuna uymaz denmiş. Küçük ünlü uyumu kuralını vermiş. Arkadaşlar A, E, I, i'den sonra yani düzden sonra düz gelir demiştik. Ve yuvarlaktan sonra ya düz geniş A, E ya da dar yuvarlak U, Ü gelir demiştik. Arkadaşlar burada ben size dersimizde yani ilk dersimizde ses bilgisinin ilk dersinde ve arkadaşlar YouTube'daki ilk dersimizde küçük ünlü uyumunda şifre unsurlar vermiştim. A U'lu kelimeler uymaz demiştim, hatırlıyorsunuz. Çamur, yağmur, havuç, kavun, karpuz, çabuk gibi kelimeler uymaz demiştim. Bakın A U'lu kelimeden bahsettik. Bu kelimeyi örnek vermiştim. O halde arkadaşlar burada A U'lu kelime ne yapmamış? Küçük ünlü uyumuna uymamış. Bu yüzden cevabımız A olmalı. Bir sonraki sorudayız.
Ve şimdi bu soruda arkadaşlar hemen neler karşımıza gelecek bakalım. Bu dizelerde altı çizili kelimedeki ses olayının benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır denmiş. Altı çizili kelimeyi öncelikle anlamam lazım. Burada hangi kelime var, nasıl var? Vakit kelimesiydi bu ve ünlüyle başlayan ek aldığı zaman ikinci hecedeki dar ünlü düştü ve bu ünlü düşmesi olarak diğer adıyla orta hece düşmesi olarak karşımıza geldi. Şimdi hemen orta hece düşmesi nerede var ya da ünlü düşmesi nerede var? Hemen bakıyoruz. A seçeneğinde ünlü düşmesi göremiyoruz. B seçeneğine bakalım, ünlü düşmesi yok. C seçeneğinde arkadaşlar yine ünlü düşmesi karşımıza gelmedi. D seçeneğinde ünlü düşmesi yok. Ve E seçeneğinde ünlü düşmesi iki tane var arkadaşlar. Tam iki tane. Aksetmiş kelimesinin kökü nedir? Akis kelimesidir. Burada ünlü düşmesi karşımıza gelecek. Bu zor bir kelime, dikkat ediyorsun. Ve uyku kelimesinde arkadaşlar kökü neydi? Uyumak kelimesiydi. Ve yapım eki aldığında buradaki ünlü düşecekti. İşte burada da ünlü düşmesi var ve cevabımız Edirne olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar buna göre parçadaki alt çizili sözcüklerle ilgili tekniği kelimesinde ünsüz yumuşaması var demiş. Doğru mu? Evet. Teknikteki K ne yapmış? Yumuşamış. O halde arkadaşlar bu doğru. Peki sağlıyor kelimesinde ünlü değişimi var mıydı? Az önce söyledim. Ünlü değişimi sadece dilimizde sadece iki kelimede var. Ben bana, sen sana kelimelerinde ünlü değişimi var dedim. Başka yok dedim. Çok önemli. O halde bu yanlış. Peki ettiği kelimesinde ünsüz türemesi var mıdır? Hayır. Şurada iki T yan yana gelmiş. Et kelimesi köke ait. Tik eki eke ait. T'ler iki tane yan yana gelmiş. Sakın buna düşmüyorsun. T'ler yan yana geldiği halde burada arkadaşlar ünsüz türemesi yok. Bu yüzden bu şıkkı da eliyorum. Peki düşünüyorum kelimesinde ünlü daralması var mıdır? Hocam yor eki var diyorsun burada. Ünlü daralması olabilir. Hayır. Ünlü daralması burada olmaz. Yor eki A E ile biten kelimede daraltabilir. Düşün kelimesi A E ile bitmiş mi? Hayır. Bu yüzden burada daralma olamaz. Bu nedir? Yardımcı ünlü ya da yardımcı sestir. Cevabımız D de değil. Yani bunu da eliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar iki, üç, dört yanlıştır. Cevabımız iki, üç, dört olacak ve Edirne olacak. Şimdi yeni sorudayız.
Arkadaşlar <clears throat> hemen yeni sorumuza başlıyoruz. Ve bu dizelerdeki altı çizili sözcükte görülen ses olayının benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır denmiş ve sabrıyla kelimesinin kökünde nasıl bir ses olayı vardı? Kökü neydi onun? Sabır kelimesiydi, doğru mu? Burada ne düştü arkadaşlar? I düştü. İşte burada ünlü düşmesi karşımıza gelecek ve seçenekte ünlü düşmesi arayacağız. Hemen bakıyoruz. Yıllarca hiç bıkmadan anlayacak birilerini beklemiş durmuştu. Burada yok ve hemen bakalım, öfkeyle dönüşmüştü. Burada yok. Fark edilmez. Burada yok. Davranmak onun en büyük erdemlerindendir. Burada yok. İnsanlar tarafından eksikliği hissedilmeyen, bu nedenle yalnız kalan biriydi. Yalnız kelimesinin ünlü düşmesi var. Kökü neydi arkadaşlar bunun? Yalın kelimesiydi. Dersimizde bahsettim arkadaşlar ünlü düşmesini. İşte bu ilk derslerimizde karşımıza gelmişti ve bu kelimenin üzerinde çok durmuştum. Yalın kelimesi arkadaşlar ı düşmesine uğrayacak. Yani ben neyim? Yalınım ve yalından yalnız olarak düşünüyorum. Yalnız kelimesinin kökü neymiş? Yalın. O halde arkadaşlar ı düşmesi var ve cevabımız Edirne olması gerekiyor ve bir sonraki sorudayız. Şimdi bu soruda arkadaşlar hangisinde türetilirken ünlü düşmesi demiş. Çok önemli arkadaşlar, uyarılar vermiştim. Türetilirken ünlü düşmesinden çok efsane zor sorular gelecek demiştim. İşte türetilirken ünlü düşmesi nasıl karşımıza gelecek bakalım. Burada arkadaşlar kelime yapım eki alırken ünlü düşürecekti. Yapım eki alırken. O halde arkadaşlar hemen bakalım nerede yapım eki alırken ünlü düşmüş. A'da arkadaşlar herhangi bir ünlü düşmesinden bahsedemeyiz. B'ye bakalım hemen arkadaşlar. üç yıl önce aramızdan ayrılan Oktay Akbal. Ayrılanın kökü nedir? Ayırmak, doğru mu? Il eki almış ve an eki almış. İşte bunlar yapım eki. Yapım eki. Yapım eki alırken buradaki ı düşmüş mü? Evet, düşmüş. İşte burada türetilirken ünlü düşmesine uğramış kelime cevap B olacak. Şimdi yeni sorumuzdayız. Bu soruda hangisinde ünlü değişimi, ünlü kalınlaşması vardır denmiş. Arkadaşlar ünlü kalınlaşması yani değişimi sadece iki kelimede vardı. Ben bana ve sen sana kelimelerinde vardı. Başka da yoktu. Hangi seçenekte sizce bu örnekler var? Ben bana, sen sana. Düzenli olmayı çok severim. Bana ait olan her şey yerli yerindedir demiş. Bana kelimesinin kökeni neydi aslında arkadaşlar?
Ben kelimesiydi. A eki aldığı zaman buradaki E neye dönüştü? Yine A'ya dönüştü. İşte bu kalınlaşma diğer adı ünlü değişimi olarak karşımıza geldi ve cevabımız iki numaralı seçenek oldu diyoruz. Bir sonraki sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde altçizili sözcüklerin hangisinde ünlü daralması yoktur? Daralma nasıl karşımıza geliyordu? A ile biten kelime yor eki alıyordu. Sondaki A E, I, I, U, Ü'ye dönüşüyordu. Peki nasıl karşımıza gelecek? Hemen bakalım. Yemek kelimesi. Arkadaşlar E eki almış, araya Y kaynaştırma gelmiş. Y'nin etkisiyle E neye dönüşecek? İ'ye dönüşecek, daralacak. A'yı eliyoruz. Peki B'ye bakalım arkadaşlar. Diye kelimesinin kökeni neydi? Demek kelimesiydi. Burada E neye dönüşecek? İ'ye dönüşecek. Neyin etkisiyle olacak bu? Y kaynaştırmanın etkisiyle daralacak. Bunu da eliyoruz. Bu kelimeleri arkadaşlar nerede gördük? İlk videolarımızda, ses bilgisi videolarımızda gördük, unutmuyoruz. Peki C seçeneğinde söyle kelimesi. Yoreki aldığı zaman arkadaşlar yorekinin etkisiyle E neye dönüşecek? Ü'ye dönüşecek. İşte burada da daralmadan bahsedebiliriz ve bunu da eliyoruz. D seçeneğinde sizce yazıyor kelimesi daralma olabilir mi? Arkadaşlar bunun kökü neydi? Yazmak kelimesiydi. Kelimenin sonunda A E varsa daralır. A E yok ki daralsın. Yoreki'nin etkisiyle burada ne olmuş? I sesi oluşmuş. Buna yardımcı ünlü ya da yardımcı ses diyeceğiz. Kesinlikle daralma demiyoruz. Cevap D seçeneği olacak. E seçeneğinde yiyecek kelimesinin kökü neydi? Yemek kelimesiydi ve Y kaynaştırmanın etkisiyle E neye dönüşecek? İ'ye dönüşecek. İşte burada da bir daralmadan bahsedebiliriz ve cevap D seçeneği olacak. Ve bu dersimizin, bu videomuzun sonuna geldik. Bir test daha çekeceğiz ve Allah'a ısmarladık.